Yeni Mesaj gazetesi, Trabzon'un Vakfıkebir ilçesinde İslam alemini kuşatan fitneler ve tevhidin merkezi Ehl-i Beyt programı organize etti.
Ve Rize Suriye'de işlenen cinayet bu.
Araştırmacı yazar Hasan Barutçu, Ehl-i Beyt düşmanı akımların savunduğu Muaviye ve Yezid'in döneminde İslam'a yapılan en büyük saldırıyı anlattı.
Muaviye ve Yezid döneminde camilerin içinde namaz kılınıyor. Minberden Hazreti Ali Efendimiz'e ve Ehli Beyt'e affedersiniz küfrediliyor, lanet okunuyor. Ve bu 50 küsür yıl, belki de 70 yıllara dayanan bir yıl devam ediyor. Millet öyle bir algılıyor ki bunu sünnet olarak algılıyor. Hatta bir seferinde birisi unutuyor bu lanet olayını da diyor ki ya sünneti terk ettin falan diyor. Sünnet ne oluyor? Sünnet Hazreti Ali Efendimiz'e lanet okumak oluyor. Yani burada bakın bir gizleme olayı, Hazreti Ali Efendimiz'i görmeme olayı, Hazreti Ali Efendimiz'e hilafeti layık görmeme olayı ve akabinde de Hazreti Ali Efendimiz'in Ehl-i Beyt yolunun Allah ve Resulü tarafından bizzat emredilmesine rağmen görülmemesi, kapatılması, gizlenmesi olayı var.
Hazreti Peygamber'in hakka vuslatıyla nübüvvet yolunun kapandığını belirten Hasan Barutçu, bundan sonra tek hak yolun velayet yolu olduğuna dikkat çekti.
Velayet yolu Hazreti Ali Efendimiz'e dayanıyor. O yolun haricindeki bir yolun asla İslam'ın içinden kabul edilmesi mümkün değil. Burada bazı sahabeleri getirip olayı dayandırmak, bunlar batıldır. Onların da zaten böyle bir iddiası olmamış. Öyle bir iddialar olmamış ki biz böyledir böyledir diye. Peygamber Efendimiz'den de bunlara böyle bir görev verilmemiş. Görev Hazreti Ali Efendimiz'e ve onun o yoluna verilmiş.
Panelin diğer konuşmacısı araştırmacı yazar Mustafa Kemal Şahin, milli ekonomi modelindeki vergi adaletini anlattı.
Büyük gemileri olanların gemilerinden, mazotlarından KDV alınmaz. Başka elmas ticareti yapan büyük zenginlerden elmasta gümrük vergisi alınmaz. Niye? Kapitalizm onu gerektiriyor. Zengin oldukları için daha çok ticaret yapsınlar. Halka daha çok efendim ulaşsınlar. Daha fazla para kazansınlar diye. Haydar Hoca ama köylünün traktöründeki mazottan alınır. Kural budur ya. Buna yapacak bir şey yok. Kapitalizm bunu gerektiriyor. Milli ekonomi modelinde ise arkadaşlar Haydar Hoca'nın ortaya koyduğu tezde 200 milyara kadar gelirden vergi alınmayacak. Küçük esnaftan, köylüden, çiftçiden vergi alınmayacak.
Diyelim ki 300 milyar oldu gelir, %5 alınacak. 500 milyar aldı, %15 alınacak. Yani ne kadar geliri artarsa o kadar çok vergi alınacak.
Mustafa Kemal Şahin, milli ekonomi modelinin bir diğer altın kuralı olan vatandaşlık maaşının kökenine de değindi.
Her vatandaşa vatandaşlık geliri verilecek. Bu arkadaşlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in uygulamasıdır. Herkese hazineden, Beytülmal'dan belli bir ölçüde gelirlerden, işte savaştan, cizyeden gelen gelirlerden mal dağıtılırdı. Haydar Hoca da diyor ki her vatandaş bu ülkenin madenine sahiptir. Yani sadece işleten zenginin değil o. Aynı zamanda köydeki Ali Ağa'nındır. Ayşe teyzenin hakkı vardır, Mehmet Efendi'nin hakkı vardır. Dolayısıyla devletin toptan gelirlerinden her vatandaşa ayda 500 lira vatandaşlık maaşı verilecek.